It's running.
Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün e, Brawl Stars videosu çekiyorum. E, tabii e, az e, süreli olacak. E, video atmaya başlayacağım artık. Video atmıyordum. Bunun için sizden özür dilerim. Bayağı da bir gelişmeye başladım. E, Tara çıkardım ilk. E, Mega'dan altı yazdı. Mortis çıkardı arkadaşım ve Bibi çıkardı iki üç gün önce tabii. Ve kulübümüze de gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Hmm, lütfen gelin. İdim de bu arkadaşlar. Siz videolarımda yer almak istiyorsanız arkadaş isteği atın. Siz de olmazsa V S falan atarız. Videoda çekerim ama sizinle birlikte. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Bu videoyu da beğenmeyi de unutmayın. Ee, yeni intro yaptım. Ee, görmüşsünüzdür zaten. Ee, intro nasıl olmuş yorumlara yazar mısınız arkadaşlar? Güzelse güzel deyin, kötüyse de kötü deyin. Canınız sağ olsun. Evet, video bu kadardı. Fazla uzun olmayacak arkadaşlar. Ee, tabii ama video atmaya devam edeceğim. Bu video beş veya üç like gelirse, ya üç like ya da beş like gelirse yeni video atacağım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.